Yeni bir videodan size dışarı çıktım biraz. Giyindim, siyahlara büründüm. Bakalım bankamatiğe uğrayacağım. Bir AVM'ye gireceğim. Birkaç kıyafet denedim ama hiçbiri olmadı. Oğluma birkaç tane tişört bakmam lazım. Şu sivit de güzelmiş de bayağı. Bedeni küçük galiba. Aynen S beden. Güzel yani bu da. Erkeklere göre ayıcıklı. Şu da güzel. Fermuarlı. Böyle paraşüt kumaş gibi bu. Bir tane düz siyah tişört buldum ama rengi biraz bulanık çıkıyor burada. Normal siyah da bulamadım yani. Başka bir şey yok, yoksa açık renkler var. Onlar da istemiyor. Yani yapacak bir şey yok. Şimdi başka yere de gidemem. Gerisi açık renk bunların yani. Geldim. Biraz bir şeyler aldım. Tişört tarzı, pantolon, şort. Onları hallettik. Bakalım. Bıçak seti. Organizerler. Çeşit çok. Sepet hoşuma gitti, şık. Buradan böyle kutular da var. Oval olanı da var şöyle. İç içe. 330 TL.
Bayram şekeri alalım.
Lok gibi. Tam lok değil de sarı çizmelere bakın. <laughs> Çocuklara. Bu ne? Stres oyuncağı. Şuna bakın.
Anne bak Dubai topu.
Yolda gelirken neyi fark ettim bir de bilin bakalım. Aldığım havlu kağıdı unutmuşum. Terledim ya, böyle giyindim ama hava basık böyle yağacak gibi. O yüzden böyle bir terledim ya. Şimdi onu almaya gidiyorum tekrardan. Dön dolaş derken ezana neredeyse bir saat var. Allah'tan yemeğim var. Nohut ve pilavım var. Yemek yapmayacağım. Artık bakalım, yarın da oğlum geliyor zaten. Ona özel bir şeyler yaparız, onun sevdiği. Patatesli börek falan yapmayı düşünüyorum. Yufka falan var. Öyle bakalım, bir şeyler yapacağız. Ay. Böyle giyindim, rahat giyindim ama terledim. Taştıklarım vardı işte, aldıklarım. Biraz da oğluma giysi aldım, tişört, şort istedi, onları aldım. Markete uğradım derken biraz da unuttum. <laughs> Aldım gidiyorum. <laughs> Onunla şimdi bakkala girmeyeyim. Oradan da biraz böyle asitli içeceklerden alalım. Soda falan alalım. Ondan sonra gireyim. Taşımayayım diye hepsini almadım. Meyve suyu aldım sadece BİM'den. Arkadaşımın bahsettiği, beğendiği vardı bir tane. Ay. Yoruldum. Daha bakkala ineceğim. İyi ama vakit geçti. Bugün hiçbir iş yapmadım evde. Yani öyle geçti zaman işte. Böyle buraya bırakıyorum. Ebebekten aldıklarım onlar da. Anahtarı da düşürdüm. Bir bakkala ineyim geleyim bakalım. Ya çocuklara bayram şekerini unuttum ya. Tüh. Ya uğrayıp alayım. Ondan sonra bakkala gideyim ya da bakalım. Tekrar A101'e gidiyorum. Çocuklara da çikolata şeker neyse alayım da ondan sonra bakkala uğrayacağım. Brokoli var. Alayım biraz. Şükür eve geldik. Geldik derken <laughs> sizinle birlikte geldiğimiz için geldik diyorum. Ay kimse yok da. Neyse. Evet geldim. Dediğim gibi siz tripoda taktım. Terledim. Onu çıkaralım.
Bunu şöyle bırakayım. 16'lıydı solo. Kalın kağıt. Evet. Alttan göstereyim size. Şöyle bir çanta gördüm. Dayanamadım, aldım. Krem rengi çantamda yoktu, beyaz veya krem rengi. Askısına bakıyorum da şöyle. Kasanın yanına bırakmışlar. Alıyorlarmış galiba. Vazgeçmişler. Şöyle takalım. Bu şey krem renkli, beyaz renkli çantalar kullanmak çok zor biliyorum. Daha önce kullandım, eledim işte. Biraz kullanıyorum, eliyorum sonra. Çünkü boya oluyor. Renk şey oluyor. Şöyle bakar mısınız? Güzel değil mi? İnce. Ayarlaması falan yok. Askı yerinde ayarlama yok. Ama böyle kullanılabilir. Veya şöyle kullanabilirim. Böyle biraz daha rahat oldu, iyi oldu boy olarak bana. Şöyle bakın. Evet, güzel oldu sanırım. Şöyle daha iyi göreceksiniz. Kaliteli derisi yani yumuşacık. Kaygan hoşuma gitti. Göstereyim şöyle cüzdan gibi bölmeleri var. Bir de şöyle çanta bölümü var. Ayrıca iki bölümün olması da hoşuma gitti. Zaten bir cüzdan parası neredeyse. Bu fiyat 600 TL'ydi yani. Böyle kartlık yeri bile var. Anlaşılan şöyle söyleyeyim, göstereyim. Bozuk para yeri, kartlık yeri. Her şeyi kullanabilirsiniz. Çok amaçlı gibi geldi bana. Kullanılır yani. Her zaman kullanmam çünkü şey oluyor. Çok renkli giydiğim zaman buralar boya oluyor. Biliyorsunuzdur, kullanıyorsunuzdur zaten. Çok anlatmama gerek yok. Dilim damağım da kurudu. Ezan az kaldı. Belki bir yarım saat 40 dakika falan ancak kalmıştır. Bunları da göstereyim. Öyle kapatayım dedim video. İşte bu benim aldığım, kendim aldığım. Bir de şey vardı. Ebebek çantası vardı. Evet, burada. Hı. Kardeşim bebeği için ıslak mendiller istedi. Böyle üçlüydü. Sleepy'nin biliyorsunuz. Reklam değildir. Burada hiçbir şey reklam yok bu ürünlerde. Reklam değil. Şu an bir şeye baktım da. Bir saniye.
Evet. Korktum bir anda. Aslında emindim ama aldığıma. <laughs> Şöyle küçük yelek aldım da yeğenime. Bakar mısınız? Çok tatlış değil mi ya? Gördüm ilk girer girmez daha mağazaya bunu gördüm. Direkt elime aldım. Yani onun bölümünde falan değildi. Bu kendi bölümünde falan değildi. Ama hoşuma gitti. Aldım yani. Evet. Böyle. Küçük bir tane bayram hediyesi olsun ona. Islak mendiller de işte giderken götüreceğim. Çıkamam ben temizlik falan yaparım dedi kardeşim. Sen al gelirken dedi. Ebebek bana yakın. Bunlar oraya gidecek. İnşallah yarın da oğlum geliyor. Ablamlar geliyor. Arife. Yarın Arife. Bunlar ebebek ganimetleri. Oğluma da orada resim falan attım da bunu göstermedim. Bundan haberi yok. Şöyle bir mavi tişört aldım. Düz siyah tişört aldıydı o. Bir tane düz siyah tişört aldım. Onu da göstereceğim şimdi size. Evet şöyle düz böyle lacivert gibi. Hem çok lacivert de değil. Böyle lacivert yeşil karışımı bir şey. Mavi. Mavi karışımı da ya anlatamadım işte görüyorsunuz. Biraz renkli farklı çıkıyor şeylerde de. Böyle bir tane oversize tişört aldım. Düz siyah tişört al dediği için düz siyah tişört aldım. Sonra da bunu ekledim yanına. Şöyle bir şey istedi. Normalde hep arkası falan desenli giyer ya, aldıklarımda görüyorsunuzdur. Bu sefer sade siyah istedi. Böyle Paul Mark'tan aldım. Reklam değildir. Kendi paramızla aldık. Allah güç kuvvet versin. Tabii ki de. Şort istedi. Şort böyle kemerli falan attım aslında ona. Kemerli böyle pantolon görünümlü ama pantolon gibi değil. Altı kıvrık böyle. Hafif böyle şeyler var. Ama onlar istemedi. Pantolon gibi dursun istemiyor. Dediğim gibi çok eşofmancı, pantoloncu bir şey olmadığı için. Ama şöyle bakın. Şöyle ses çıkaran bir kumaş düz siyah şort al dedi. Böyle fermuar var. Arkada detayı ipli, lastikli. Yandan cepleri olan bir tane şort aldım. Çok kısa olmasın dedi. Kısa da giymiyor ama artık nasıl gelirse. Olmazsa değiştireceğiz işte bunları tekrardan. Fişi var. En azından yakın. Gider değiştiririz. Bir de aynı kumaştan böyle bir de eşofman aldım. Paçaları lastikli. Böyle seviyor. İnşallah giyer beğenir. Büyük beden aldım. Giyerse giyer. Aynı bunda böyle arkada iki tane böyle cepleri var. Cep şey iki tane değil pardon bir taneymiş. Cep yeri var. Böyle güzel, hoşuma gitti ya. Şöyle.
Bunları aldım. Denesin, olmazsa değiştiririz. Gelelim BİM'den aldıklarıma. Gelelim BİM'den aldıklarıma. Bir tane ananas da arkadaşım Ramazan'da iş yerine getiriyordum. Orada iftar açtığımız zaman falan içiyorduk. Böyle ananaslı Tuğba'cığımın sevdiği, bizim de içtiğimiz afiyetle. Kesesine bereket. Ananaslı bir tane meyve suyu aldım. Bir değil iki tane almışım. İki tane aldım. Bir tane yedek süt aldım. Sütüm vardı. Oğlum içer diye. Seviyor diye oğlum. İki tane salam aldım. Kahvaltılıklarında yer. Öyle bir tane saç boyası aldım kendime. Hindistan cevizim yoktu. Baharatlarıma yerleştirirken takımımı onlara fark etmiştim. Görüyorsunuz siz de. Bunları yerleştirmiştim ya. Bu falan boş. Arkada bir iki tane de boş yine kavanozlarım var. Buna kimyon olacak. Kimyon ona gerekli. Hindistan cevizim yoktu. Hindistan cevizi de almış bulunuyorum. Evet. Devam edelim. Bulaşık süngerim yoktu sanırım. Görememiştim. Temizlerken dolaplar, çekmeceleri düzenledim biliyorsunuz. Tencere dolabımı falan da düzelttim ben. Size çekmedim, görmediniz ama yani bir nevi düzenli. Şöyle göstereyim. Eksiklerim o yüzden hani ne olup ne olmadığını biliyorum. Dolap çekmece düzenlediğim için onları. Evet, onu aldım. Başka ne aldım? Sonra tekrar döndüm ya. Şeker yoktu, bilmiyorum, ben mi göremedim. Çocuk şekeri falan yoktu. Hani şöyle top toplar aldım. Lollipoplar var ya, top top, lollipop. Onlardan aldım. Şunlardan aldım. Zaten iş yerinden dağıtmış olduğu da çikolatalarımız da var. Şu çikolatalar var ya, bunlardan var. Ve böyle lollipoplardan aldım. Ekstra olarak böyle bir pakette. Ondan aldım. Çünkü yoktu çikolata, şeker. Ya kalmamıştı bilmiyorum. Ya satmıyorlar mıydı anlamadım. Domates sosu aldım. Pratik oluyor. Bu soslardan kullanıyorum ben. Kullanırsanız Tukaş'ın çok güzel. Yani hiç ekşi falan da değil. Böyle finish indirimdeydi. İndirimden aldım ve azalmıştı. Tabletim bayağı azalmıştı. Göstereyim size. Aklımdaydı alayım diye. Bayağı azalmış dediğim de yine de bayağı varmış. Neyse, yedekledik. Stokladık diyelim. Aynen. <laughs> Pepsi aldım. 2 tane.
Bu A101 540 lira tutmuş. Sonradan gittim. Garden tohum aldım yine. Salatasını seviyorum. Biliyorum ben. Oğlum da yer sever. Brokoli gördüm. Tazeydi, gösterdim size markette. Böyle şu kadar da brokoli aldım. Bunu ay düşüyordu. İki parça iki parça yeriz yani. Salatasını seviyorum ben. Yağlıyoruz, tuzluyoruz, limonluyoruz. Öyle. Aldıklarım sanırım bu kadar. Havlu kağıtta koydum zaten oraya. İnşallah çok güzel bir bayram geçiririz. Hayırlısı olur. Yarın Arife dediğim gibi. Bugün Arife'den bir gün önce. Bakalım size de bayramda çekebilirsem çekeceğim. Neler yapacağız, neler giyeceğiz. Hazırlanma videom falan belki çekerim bakalım. Yemeklerimi de çıkarayım. Bunları da dolabıma atalım. Soda almak için bakkala da tekrar gitmedim. Kolonya derseniz kolonyam var. Gümüşlüğüm var ya, salondaki gümüşlüğümde de var kolonyalarım, hiç açılmadık. Bunun da kokusu çok güzel, inanılmaz. Çok hoş. Ya çok bir şey almadım ama yani dolaba sığmıyor. Çünkü annemlerde olacağız biz hep. Annemlere gidiyoruz. Sabah gidiyoruz, akşam geliyoruz. Sabah gidiyoruz, akşam geliyoruz. Bunu böyle koyalım. Aa, ben yufkayı çıkarayım buzdolabından da. Buzluktan. Dondurma düşmüş. Bugün bunu yiyelim. <laughs> Yufkayı çıkarayım dışarıya. Vişne suyu yaptım yine ben. Çok güzel oluyor komposto. Pilavım var. Şunu düşüreceğim şimdi elimden. Mayonezimi nereye bıraksam? Zaten muzum falan da var. Biraz armudum var. Ayva var, portakal var, elma var. Yeter. Meyvede daha ne olur? Domatesim de az varmış. Çürür diye almadım. Çünkü diyorum ya hep evde olmuyoruz. Çikolatalarımdan var zaten. Kaşarım, peynirim, sucuğum hepsi var şükür. Yumurtam, yoğurt, ne derseniz var onlar zaten, almadım onları. Yedeklemedim.
Bittikçe alırız. Öyle yani. Şöyle Allah'a şükür. Allah bereket versin. Et çıkartsam mı? Yarın ne yaparım ona bilmiyorum. Parça etler var da bakalım. Buzluğu da yavaş yavaş boşaltmaya çalışıyorum. Eritiyorum. Çantam çok hoşuma gitti ya. Bayıldım. Çok sevdim. Siz sevdiniz mi? Nasıl? Güzel mi? Bence hoş. Diyorum ya daha çok böyle çapraz takmalık bir şey ama çok hoşuma gitti. Demek ki benim kısmetimmiş. Kasanın yanında duruyormuş. Almışlar böyle iç çamaşırlarının yanına bırakmışlar. Öyle arkadaşlarım. Öyle. Beni izlemeye, beğenmeye devam edin. Yorumlarınızı bekliyorum. Yorumlarınız çok hoşuma gidiyor. Yeni yeni izleyicilerim katılıyor. Bu da beni çok mutlu ediyor. Daha çok izlenirsek, daha çok yorum yaparsak, diğer yorumları beğenirsek, diğer yorumlara da beğeni atabilirsiniz. Ve bildirim zilini açmayı lütfen unutmayın. Artık sizle bayramda görüşürüz herhalde mutlaka. Bu video bayramdan sonra bir daha videomu, yeni videomu bayramdan sonra çekerim yani muhtemelen. Bunu da Arife günü inşallah paylaşırım. Başka bir vlogda, başka bir yerde görüşmek üzere. Hoşça kalın, sevgiyle kalın.